Merhaba sevgili yaylar. Eviniz için veya hediye olarak bazı şeyler almak isteyebilirsiniz. Alacaklarınız güzel ve faydalı ürünler olabilecekse de yine de masraflarınıza biraz dikkat edin ve ürün seçerken sadece beğeninizi değil, fiyatları da göz önünde bulundurun. Bugün 25 Ağustos 2015 Salı, Mars günündeyiz. Gece 1.04'te Yay burcunda boşluğa giren Ay, sabah 7.22'de Oğlak burcuna geçecek. Oğlak burcundaki Ay güne daha ciddi ve sorumlu enerjiler verebilir. Birkaç gündür yaşamın keyifli yanlarına yöneldiysek, bugün iş ve sorumluluklarla ilgilenmemiz gerekebilir. Oğlak burcundaki Ay, öğle saatlerinden itibaren Başak burcundaki Güneş ve Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Toprak elementinin güçlü olması özellikle iş, hizmet ve çalışma konularında başarı verebilir. Başak burcundaki Merkür, Akrep burcundaki Satürn'le uyumlu açı yapacak. Zihinsel enerjimizi somut ve pratik konulara yöneltebilir, maddi konularda istikrar ve güven sağlayabiliriz. İşinin ehli, otorite pozisyonundaki kişilerden destek almak da mümkün olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz